Herkese merhaba arkadaşlar. Casino Terim ailesine hoş geldiniz. Bugün Gates of Olympus'la bakiyemizi artık üçe, beşe, ona ne kadara katlayabilirsek katlayacağız. Başlayalım arkadaşlar. Geçen sefer çok güzel katlamıştık. Geçen sefer otuz dokuz bin T L'yi neredeyse yüz kırk bin T L'ye yakın katlamıştık. İnşallah bugün de aynısı yaşanır. sekiz bin liralık free spin'de başlıyorum. Başlayamadım. Hadi başlayalım. Hadi dedem, bol kazançlar, çeşmelerin açık olsun senin be. X ile başlat bizi. Moru gör, moru gör. Güzel, mor da gör. Mavi gör. Kadeh geldi mi? Ah be. Dede kötüsün. X at. Güzel, burada X var. Aa, patlat onu. sekiz X güzel. Güzel sekiz X. Yüzük tek mi? Yüzük tek ya. Şaka gibi ya. Hadi X at. X at. Güzel, patlat burayı. Sarıyı gör, moru gör, bir şeyi gör artık. Tumble'ı düzelt. Tumble'lar çok kötü. Patlat bunu. Patlatsan altı X kenarda on yedi olacaktı be. Hadi. Çok güzel. X at. X at dedem, X at dedem. Patlat burayı. Ne uzatıyorsun, ne patlatıyorsun. Allah senin belanı versin ya. O yirmi. Patlatsana onu be. Yok. Money back alamadık. yedi binlik tekrar giriyorum. Yok, dedemiz bugün güzel vermiyor. Dedemiz bugün güzel vermiyor. Hadi be. Şuradan bir beş bin X mi be? X at be. Güzel X. Şu beş bin X'i artık almak istiyorum ya. Güzel. X at. X atmıyorsun ya. X atmıyorsun ya. Kum saati gelir mi? Gelmedi. Hiçbir şey gelmedi ya. Şaka gibi ya. Her şey patlamaya hazırdı ya. Hadi patlat bunu. sekiz kenarda on iki, on iki olacak. Güzel. İki tane kum saati gelsen ölür müydün be? Patladı. Kadeh geldi mi? Kadeh geldi mi? X at. Çok güzel, kadeh de gelsin. Tek kadeh. Ya gelsin ne olur ya. Bir bize mi yok ya? Allah Allah.
Uzat bari, uzat bari de kazanalım bari. Money back bile alamadık ya. Güzel. Kaldır kolunu. Kaldır. Puh, Allah senin belanı versin be. Şerefsiz. Seni Yunanistan tapınaklarında adi köpek ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Kaç basayım? Battı balık yan gider mantığıyla on bin lira basıyorum arkadaşlar. Verecek ya, bunu verecek, inanıyorum ya. Vermesi lazım ya. Ver otuz bin ver ya. Hadi. Güzel X'le, hadi be, hadi be, hadi be dede ya. on bin lira bastık, patlat şunu, oh be. Taç mı be? Ananı tek taç tek ya. Of. Hadi. Patlat. Yüzük, iki yüzük, iki yüzük. Ver burayı da, vermedin. Olsun. Bak kadehi gördün. Aferin, şimdi kolunu görelim. Kolunu görelim ama kaldır o kolu be. Ayda. Ya şaka gibi oyun, on bin lira basıyorum vermiyor ya. on bin lira basıyorum vermiyor ya. Ver artık ya. Mor verdin. Ver kadehi. Kafayı yemelik. Bu dede bugün kafayı yemelik. Bu dede bugün kafayı yemelik. Alt limit on bin ya. Alt limit on bin. Giremem o kadar. Yüklü giremem. üç bin iki yüz bastım. Ver artık, ver, ne olur ver ya. Güzel bir X de uğurla bizi, hadi be. otuz üç bin lira depozitim var. Hadi artık ya. X at. Patlatsana maviler tek, patlat şunu ya. Patlat ya. X'im çok kötü. Çok kötü X'im. Patlat. Ya bu. Patlat bunu. Ya yeter ama ya. Yeter artık ya. Yeter ya. Yedi bitirdi bizi ya. Allah'ın belası. üç x'i patlat, on beş x'i patlatma.
Yuh sana be, yuh be. Artık şaşırmıyorum, artık şaşırmıyorum biliyor musunuz? Vallahi artık şu şerefsiz kır saçlarına sıçtığım dedesine şaşırmıyorum ya. üç bin iki yüz liraya iki yüz seksen sekiz lira vermesine şaşırmıyorum ya. Bu son, vermezse çıkıyorum. Bu son artık. Yeter. Yani kasayı eritti bitirdi. yirmi bin lira eridi bitti be. Vermezse çıkarım aga. Böyle bir şey mi olur ya? Kırmızı ver iki tane. X at. X at hadi. yüz lirayı ben ne yapayım? Ben sana iki yüz lira vereyim de siktir git dede ya. Sarı tek. Güzel. Mor gelir mi? Geldi mi mor? Geldi. X at şimdi be. X at be artık ya. X at be adam. Kaldır kolunu be. Tekrar kaldır lan kolunu. Kaldırmadı. Tekrar şimdi. Helal. Çok güzel be. Güzel. Böyle devam. Böyle uzat. Uzat. Uzat lan dede. Dede uzat be. Dede uzatsan ne olur be. Patlat. Aa, yüzükler tek. Yüzükler tek. Dede barfix'e başladı. Verdi bunu. Maviyi gör. Çok güzel. Kırmızıyı gördün mü? Gör kırmızıyı. Allah'ın belası. Gör kırmızıyı. Gör gör. Patlat. Sarı. Maviyi gördün. X'i kaldırdın. Şimdi kaldır X'i be. Kaldır lan. Patlat bunu. Çok güzel. Olsun. yirmi yedi x hadi. Yüzükler patlasa ne olur be. Gördün. Moru da görsene be. Sarıyı bloklamış X. Ya videoda büyük ihtimalle ilk defa nice gördüm biliyor musunuz? Şaka mı? Şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya? Ver bari buna ver, patlat. Abi kafayı yiyeceğim ya. Niye patlamıyor bunlar ya? Şuraya bak ya. Şaka gibi ya. Resmen oyun diyor ki senin paranı ben bugün yiyorum. Ben bunu anlıyorum ya. Harbi bunu anlıyorum. Sarı. Sarı. üç sarıydı. üç sarı. Mavi gelir mi? Sarı. Yok, sarı ne alaka ya? X at. on bire geldik. X yok. Şaka gibi ya. Şaka gibisin ya.
Bu dede beni yordu biliyor musunuz? Harbiden de yordu. Şu an yaslandım arkama. Benden paramı yemesini izliyorum. Hiç artık elli x bile gelse tepki vermeyeceğim biliyor musunuz? O derece sesim artık yoruldum ya. Ben bu şerefsize bağırmaktan yoruldum ya. Yoruldum, bu şerefsiz beni yordu ya. Hayatımı sömürdü bu, hayatımı ya. Tepkim yok artık. Cidden elli x bile gelse sesimi çıkarmayacağım. Bağırmayacağım, çağırmayacağım. Sesime yazık ya. Bu ne ya? Verdiği paraya bak. Şaka gibi. on bin lira alt limit. Tüm oyunu ben bu adama yiyemem. Başka oyunlar da var. Yani girerim Sweet'e, Sweet'te yerim ben parayı ya. Bu ne ya böyle? Hah. dört yüz seksen dokuz liraya nice diyor. Şaka gibi ya. Yüzük. Bu videoda herhalde bir on kere teke düştü galiba. Ben öyle hatırlıyorum. on kere yüzüğü tek gördüm ben. Ne geleceksin ki burada? Ne geleceksin ki? Ne geleceksin ki? At bunu. Maviyi görürsen, yeşili görürsen. Şimdi yeşili gör. Uzattı. Bir de X at lan. Ya X at artık ya. X at. Ne olur X at ya. At şu X'i be. Ay X at artık ne olur ya. Lan at X'ini. At. Basmak istemiyorum biliyor musunuz? Kendi geçsin ya. Ya. Söylenecek söz yok. Aynen sekiz tumble'la çarp ki biz kazanamayalım. Çarp sekiz. Abi bu tekrar çarp, verme verme verme. Heh. sekiz tumble'la tekrar çarp. Hiç yok, yüzde çarpayım. beş yüzde çarpayım. Ne olur ya. Çarpma bunu, çarpma çarpma. Allah'ın belası, çarpma. Bunu çarp lan. Çarp bunu. Helal lan. Güzel be. Oğlum sonunda kâra geçtik ya. Sonunda kâr ya. Yo, bu sefer bokunu çıkarmadan, açılmadan dört bin lira, hatta dört bin sekiz yüz girelim. Hakkım da artık, sesim kısıldı şurada benim ya. Güzel, X'le başlat. Patlat ama onu bize. Patlat onu ya. Maviyi gör. Güzel. Ulan bir ihtimal taç dedim biliyor musunuz? Bir ihtimal taç dedim be. Attın X'ini. X'imiz yok. Kenarda X yok. Şaka gibisin ya. Hep iki x, üç x, beş x. Nerede bizim on x arkadaş ya?
Kadeh mi lan? Taç mı lan? İki taç versen ne olur? Ne olur iki taç versen. X at lan. Ne olur X at ya. Ne olur X at ya. X at ne olur kaldır. Çok güzel be. Yaraladık. Moneyback'i yaraladık. Geldi mi yüzük? Geldi mi yüzük? Yüzük gelsin be. Tek yüzük şaka gibi. Tek kadeh. Allah'ım bu oyun beni deli edecek ya. Sarı gel. Sarı gel. İki sarı. Allah'ın belası iki sarı. Ya ben patla. Allah. Patla artık. Patla artık. Kafayı yiyeceğim burada. Sesim kısıldı. Patla. Güzel yavrum. Patlatsana. Ya yedi bin lirayla giriyorum. Verirse verir. Vermezse çıkıp gidiyorum arkadaşlar. Ben daha artık katlanamam. Giderim Sweet'e iki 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 basarım. Usul usul paramı yer, otururum köşeme. Biliyor musun? Ya yok. Bu şerefsiz vermiyor. Geçen sefer çok güzel verdi. Bu sefer vermiyor. Hadi bakalım. İki tane sarı. İki sarı. Ulan. Ulan görmedim ben orayı. Ulan. Ulan. X'imiz yok bak. Görüyor musun? on bire geldik, X yok. on bire geldik, X yok. üç X. Aynen. üç X ile çarpsan on taklayı. Aynen. Ümitlerin bittiği yerdeyiz be. Buradan sonra bir yirmi beş X belki kurtarır bizi. Nerede bize yirmi beş X gelmesi imkansız ki. Bir bize gelmiyor. Millet video atıyor. Millet de geliyor, bize gelmiyor. Patlat bari şunu da iki cebimize para girsin be. Allah'ın belası ya. Şu oyunda bir kere beş yüz X gördüm. Onda da patlamadın lan. Allah'ın belası. Bir ihtimal lan. Şuradan girer misin? on bin lira alt limit demiştim arkadaşlar. on bin liradan bir kuruş aşağısını inmem. Bir kuruş aşağısını inmem on bin liradan. Şöyle biraz patlatalım. Belki videonun şansına gelir. Son bir basalım. X geldi. Bir şey gelmedi. Allah'ın belası. yirmi beş liralık da bir basalım. yirmi dört liralık basalım.
Evet arkadaşlar, buraya kadarmış. on bin lira alt limit demiştik zaten. Daha bir kuruş aşağısına da inmem. Bu şerefsiz dedeye de uzun bir sürede uğramam. Geçen sefer çok sağlam vermişti. Yaklaşık e, kırk bin T L'yi yüz kırk bin lira yapmıştı da. Bu sefer otuz üç bin liramızı çok sağlam eritti. yirmi bin, yirmi üç bin lira eritti. Olsun, her zaman kazanacağız da değiliz. Kay-, bu işin kaybetmesi de var. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada Telegram linkimi aşağıda koyuyorum, aşağı koyuyorum. Girip çekilişlere katılabilirsiniz. Videoyu beğenip fikirlerinizi de aşağı yazmayı unutmayın. Videosunu çekmemi istediğiniz oyun varsa aşağı yine yazabilirsiniz.